Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Akbank Q R kod ile para yatırma işlemi nasıl yapılır? Bunu size mobil bankacılık üzerinden anlatmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar Google Play'den veya App Store'dan Akbank mobil bankacılığını telefonumuza indiriyoruz. İndirdikten sonra giriş yapıyoruz. Giriş kısmında müşteri veya T C kimlik no ile giriş, kredi kartı numarası ile giriş iki seçenek bulunuyor. Buradan hangi seçenekle girmek istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Evet, mobil bankacılığa girdikten sonra alt kısımda yer alan transferler ve ödemeler kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz ve devam ediyoruz. Sonrasında açılan sayfamızda görmüş olduğunuz gibi direkt öde, Q R ile ödeme yap ve para çek yatır kısmını görüyoruz. Burada para çek yatır ile devam ediyoruz arkadaşlar. Sonrasında açılan sayfada para çek, para yatır iki kısım oluşuyor önümüzde. Burada para yatırı seçiyoruz arkadaşlar. Yatırı seçmeden önce tutarımızı altta belirtilen miktarlarda artık ne kadar yatıracaksanız bunu, e, ekrana giriyoruz. Sonrasında da alt kısımda devam kısmına basıyoruz arkadaşlar ve A T M'de Q R kodumuzu okutarak para yatırma işlemini tamamlamış oluyoruz. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım bu video sizlere yararlı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.